Sayın Sarıyer, aslında çok önemli günlerden geçiyoruz. Yani dünyanın birçok yerinde zorluklar var. İşte savaşları sayabiliriz, kıtlığı sayabiliriz, açlığı sayabiliriz vesaire. Bir başka noktada yine önemli gelişmeler vardı. İsterseniz onunla başlayalım çünkü sizin de kampanyalarınız var. Filistin'e destek kampanyasından bahsediyorum.
Evet.
Biraz bilgi verebilir misiniz? Ne tür faaliyetler yürütülüyor bu anlamda?
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz malumunuz Ramazan ayının son günlerinde bayrama kavuşmanın sevincini yaşayacağımız demlerde yine İsrail her zaman olduğu gibi Filistinli masum sivil halka yönelik bir saldırı, kanlı bir saldırı başlattı. Tabii bu saldırılar geçmişten bugünümüze kadar oradaki halkın üzerinde çok ciddi bir baskı ve kayıplara yol açtığı gibi özellikle Gazze'de biliyorsunuz ablukadan kaynaklı ciddi bir sıkıntı yaşanıyor. Gerek gıda temini, gerek ilaç temini, gerekse diğer ihtiyaçların, temel ihtiyaçların karşılanmasını anlamında çok ciddi bir sıkıntı yaşanıyordu. Bu bombardımanlar da bu halkın oradaki yaşam mücadelesini çok ciddi anlamda sıkıntıya uğrattı. Biliyorsunuz ki 250'ye yakın şehit verildi bu son saldırılarda ve bunların maalesef 70 tanesi çocuklardan oluşuyor ve 40'a yakın kadın hayatını kaybetti.
Maalesef.
Yani şunu görüyoruz ki İsrail direkt sivilleri hedef aldı bu saldırılarda. Bizlere düşen de bu saldırılar karşısında orada direnişte olan, bu zulme karşı direniş gösteren gerek Kudüs'te, gerek Gazze'de, gerekse Filistin'in diğer noktalarında direniş gösteren halkımızın yanında olmak, kardeşlerimizin yanında olmak, onların yaralarını sarmak, bir nebze olsun acılarını paylaşmak için diğer tüm sivil toplum kuruluşları gibi Beşir Derneği de zaten kampanyası vardı. Filistin'e yönelik, Gazze halkına yönelik çalışmaları vardı. Ramazan ayında da çok dolu dolu geçirmiştik Filistin ve Gazze'de bu çalışmaları yaparken. Bu bombardımanlardan sonra da biliyorsunuz birçok ev yıkıldı. Yaklaşık 7 bine yakın bina hasar gördü ve 60 binden fazla insan şu anda barınma sorunu yaşıyor.
Evet.
İşte okullarda ve yetimhanelerde farklı ortak alanlarda yaşama mücadelesi veriyor.
Şimdi bu noktada şunu da sormak isterim Sarıyer.
Bizler, evet.
Acaba ne tür ihtiyaçları siz orada tespit ettiniz? Kalem kalem saymanız mümkün mü acaba? Barınma tabii ki onların başında geliyor.
Tabii barınma ve barınmayla beraber, yani her şeylerini kaybeden aileler, canlarını dahi kaybeden aileler, gıda, giyim, barınmakla ilgili ve de temel insani gereksinimlerle ilgili her türlü şeye şu anda muhtaç. Ve ilaç anlamında zaten Covid de çok ciddi anlamda bir sıkıntı oluşturuyordu Gazze'de. İlaç bulunamıyordu, hastaneler yetersiz bir tedavi uygulayabiliyordu imkansızlıklardan dolayı. İlaç ve sağlık anlamında ciddi bir sıkıntı var. Ve şunu da gördük ki Gazze'de bu bombardımanlarda maalesef arama kurtarma çalışmaları yapılamadı. Yani hala enkazların altında şehitlerimiz olduğu söyleniyor ve günlerden sonra enkazların altında insanlar çıkartıldı. Demek ki burada arama kurtarma, belediyecilik veyahut da diğer devlet dairelerinin yapabileceği hizmetler de çok ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıya olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Temel insani ihtiyaçların yanı sıra buradaki barınma ihtiyacının ve bundan sonra doğan mevcut şartlardan dolayı eğitim çok önemli, eğitim ihtiyacı ve insanların temiz suya ve enerjiye ulaşmaları anlamında da çok ciddi desteklere ihtiyacı var. Yıllardır süren abluka ve bombardımanlar Gazze'yi gerçekten altyapısını enerji anlamında, sağlık anlamında, eğitim anlamında çok müşkil bir duruma düşürmüş. Bizlere düşen bu anlamda yatırımlarımızı tamamen şehrin ayağa kalkması ve yaşanabilir bir hale gelmesi yönünde olacaktır diye düşünüyoruz.
Peki nasıl bir kampanya yürütülüyor? Kampanya ile ilgili de bilgi verebilir misiniz?
Tabii derneğimiz yani nakdi yardım toplamak suretiyle bu kampanyayı yürütüyor. Malumunuz ablukadan dolayı aynı yardım ulaştıramıyoruz özellikle Gazze'ye.
Evet.
Yerinden aldığımız gıda, temel ihtiyaç malzemeleri, ilaç, makina, mazot, enerji anlamında jeneratör gibi cihazları orada direkt bizzat vatandaşlarımıza ulaştırdığımız çalışmalar varken bir zaman bununla beraber de aynı zamanda sağlık kuruluşlarına tıbbi cihaz ve teknik destek, enerji desteği sağlamaya çalışıyoruz. Ateşkesten sonra şehrin yeniden imarıyla ilgili gerek yerel Kızılay, Filistin Kızılay'ı, gerekse işte yerel hükümet kanatları olsun veyahut da Türkiye'deki diğer sivil toplum kuruluşlarıyla beraber ortak bir kalkınma projeleri yapmak gibi hedeflerimiz var.
Hızlı bir şekilde bu yaraların sarılması bizim için elzem bir durumda. Bunun için değerli izleyicilerden gerek Beşir Derneği'ne olsun, gerekse diğer sivil toplum kuruluşlarına web sayfalarımız üzerinden ulaşarak maddi anlamda destek sağlarlarsa kardeşlerimizin yaralarını çok daha hızlı bir şekilde sarabileceğimiz ümidindeyiz, gayretindeyiz.
Şimdi kampanyanın bir de numarası var. İsterseniz o numarayı da hatırlatın.
Evet, Beşir Derneği özelinde Filistin yazıp 4032'ye göndererek 10 TL bağış yapabilir izleyicilerimiz. Aynı şekilde besir.org.tr adresinden de girerek kampanyamız ve çalışmalarımız hakkında çok daha detaylı bilgi alıp online olarak da bağış yapabilirler. Bunun yanı sıra banka hesap numaralarımızı da edinerek buralara nakdi yardım göndererek kardeşlerimizin yanında durmamızı, onların yaralarını sarmamıza destek olabilir değerli izleyicilerimiz.
Şimdi tabii bu kampanyalarda yani kampanyaya katılan vatandaşların sormuş olduğu bir soru var. O soruyu da ben size ileteyim. Yardımlarımızın ulaştığını nasıl anlıyoruz? Bununla ilgili bir bilgi paylaşıyor musunuz? Nasıl bilgilendiriliyor insanlar?
Tabii yapmış olduğumuz çalışmalarımız hem video hem de resim olarak zaten belgeleniyor. Diğer resmi belgeleri de kayıt altında alıyoruz. Biz kendi bağışçılarımıza özellikle web sayfamız üzerinden, bağışçı panelimiz üzerinden bağışlarının nerede kullanıldığına dair bilgi, doküman ve video içeriklerini kendilerine ulaştırıyoruz. Bu anlamda zaten kamuoyunun gözü önünde bu çalışmalar yapılıyor ve sürekli sosyal medyalarımızdan, web sayfamızdan, haber kanallarından bu çalışmalarımızla mutat olarak hem bilgilendirme hem de raporlama amacı olarak paylaşıyoruz. Buralardan da takip edebilirler hem bağışçılarımız hem de takipçilerimiz olarak.
Şimdi tabii Filistin biz özelinde konuştuk ilk olarak. Çünkü en elzem herhalde son günlerde çok da sıklıkla haberleri de paylaşıyoruz Filistin'de.
Evet.
Ama siz dünyanın birçok yerine de ulaşıyorsunuz. Biraz da diğer kampanyalardan bahsedebilir miyiz acaba?
Tabii Filistin bizim kanayan yaramız olduğu gibi bugün Yemen'de aynı şekilde kanayan yaralarımızdan bir tanesi. Yemen'de çalışmalarımızı yine zor şartlar altında oradaki yerel ablukaların, yerel kısıtlamalara rağmen yerel partnerlerimizle yaraları sarmaya çalışıyoruz. Hakeza Arakan kamplarında çalışmalarımız devam ediyor. 11 yıldır Suriye çalışmamız, Suriye'deki yapmış olduğumuz çalışmalar, ekmek fırınlarımız, aşevlerimiz, biriket evlerimizde kurduğumuz mahallelerle oradaki kardeşlerimizin yaralarını sarmaya çalışıyoruz. Aynı şekilde Afrika'nın birçok ülkesinde su kuyularımızda ve diğer insani yardım çalışmalarımızda, şimdi Ramazan'ımızı çok bereketli bir şekilde geçirdik. Kurbana hazırlık yapıyoruz. Önümüzdeki dönemde mazlum coğrafyalarda ete muhtaç kardeşlerimize kurban paylarımızı ulaştırmaya çalışacağız.
Yoğunlukla Türkiye içerisinde yine kendi ihtiyaç sahiplerimize, özellikle pandemiden etkilenmiş vatandaşlarımıza yönelik sosyal desteklerimizi devam ettiriyoruz. Beşir Destek Kart'la ailelerimizin gıda, temizlik ve diğer ihtiyaçlara ulaşmalarını sağlıyoruz. Yani bağışçılarımızın destekleriyle hem Türkiye'de hem de mazlum coğrafyalarda ya ülkemizin, milletimizin merhamet elini muhtaçlara, ihtiyaç sahiplere, yetimlere, gariplere ulaştırmanın derdinde oluyoruz.
Şimdi önümüzde Kurban Bayramı dediniz. O konuya birazdan geleceğim. Özellikle çok daha kapsamlı bir şekilde bilgi almak isterim sizden. Beşir kartlardan bahsettiniz. O kartlar nasıl ediniliyor, nasıl kullanılıyor, ne şekilde yardım yapılabilir bu yönde?
Evet. Beşir Destek Kart, ihtiyaç sahibi ailelerimize vermiş olduğumuz ve kendi mahallelerinde anlaşmalı marketler, giyim mağazaları veyahut da diğer temel ihtiyaç malzemeleri sunan kurumlara giderek bir kredi kartı hüviyeti gibi alışveriş yapıp kendi ihtiyaçlarını karşıladıkları bir sistem. Bu pandemi sürecinde geliştirmiş olduğumuz bu sistem gerçekten hem bağışçılarımızın hem de ihtiyaç sahiplerimizin işini çok kolaylaştırdı.
Her markette kullanılabiliyor mu yoksa belirli yerler mi var?
İhtiyaç sahibi anlaşma yaptığımız marketlerde geçerli kartlarımız. Çünkü yardımın kontrol edilebilirliği, gerçek amacınca kullanılabilirliği bizim için çok önemli. Yani ihtiyaç sahibi aile bize müracaat ettiği zaman web sayfamız üzerinden bir sosyal inceleme süreci çalışıyor bu arada. Ailenin gerçekten ihtiyaç sahibi olup olmadığı, neye ihtiyacı olup olmadığı veyahut da ne kadar bir desteğe ihtiyacı olduğu uzmanlarımız tarafından tespit edilip komisyonlarca karar verildikten sonra aileye Beşir Destek Kart veriliyor belli bir limitle. Her ailenin durumuna göre bu limit 200'den 500 TL'ye kadar değişebiliyor. Ailemiz de her ay mutat olarak kendi gıda, temizlik, giyim ve diğer temel insani ihtiyaçlarını karşılamak için zaten ellerine bilgilendirdiğimiz kurumlar üzerinden gidip alışveriş yapabiliyorlar güvenli bir şekilde. Aynı zamanda bağışçılarımız da bağışlarının nasıl kullanıldığını bu sistemle çok rahatlıkla takip edebiliyor. Hem pandemi sürecinde ailelerimizin güvenliğini korumak hem de ailelerimizin daha çok çeşitli gıda veyahut da ihtiyaçlara ulaşmalarını sağlıyoruz. Aynı zamanda online alışverişe de açık Beşir Destek Kartımız. Yine anlaşmalı kurumlarımızın online web sayfaları üzerinden gıda, temizlik ve diğer ihtiyaçlarını sipariş vererek kargo ile ailelerimizin kapılarına kadar teslim ediyor ve ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz bu sistemle.
Alt ve üst limit var mı? Bir de çok az bir süremiz kaldı. Yaklaşık bir dakikamız daha var. Kurban Bayramı öncesi o bağışlar ne şekilde olacak?
Evet.
Kişilere yine orada da bir yol gösterebilir misiniz bağışçılara?
Kartta alt limit ve üst limit ailenin durumuna göre değişiyor. Az önce belirttiğim gibi 200 TL ile 500 TL arasında. Bu Ramazan'da biraz daha artabiliyor limitlerimiz. O anlamda bir kriter belirlemesi uygun oluyor. Kurban döneminde de her yıl olduğu gibi yine ülkemizde yaygın bir kampanyayla toplayacağımız bağış hisseleri yine Türkiye dahil birçok mazlum coğrafyada kardeşlerimize kurban paylarını ulaştırmış olacağız. Gerçekten çok verimli, çok kıymetli bir hizmet bu da.
Peki.
Aynı zamanda şehirlerde imkan bulamayan, kesme imkanı bulamayan kardeşlerimiz bağışlarımız için bir kolaylık oluyor. Bu anlamda bu fırsat bizim için de, bağışlarımız için de kıymetli bir çalışmaya dönüşüyor.
Peki, çok teşekkür ederiz Sarıyar. Yayınımıza katıldınız. Sevgili izleyiciler, konuğum çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Beşir Derneği Genel Başkanı Fatih Sarıyar'dı.